Merhaba.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ya sen ne yapıyorsun?
İyidir. Nasıl gidiyor?
Endişeye mal yok endişeye.
Vallahi bak Yeşilyurt'ta tek dönerci güzel olarak.
Hadi ya.
Bak buradan giriyorsun ya abi.
He.
İleride soluna bakaraktan ilerle Yeşilyurt dönercisi de göreceksin.
Tamam.
Güzel bir yer, temiz yapıyorlar.
Bir dahaki sefer geliriz ya beraber. Gösterirsin.
Abi şimdi ne yapalım, nasıl yapalım? Ben sana şey öneriyorum abi. İstiyorsan buradan şeye doğru gidelim. Benzinciye inelim, ben benzin alayım. Ben bitirdim biraz.
Benim de bitti zaten ya. Yanıp sönüyor.
Bir benzin alalım. Oradan Hatay'dan devam edelim. Göztepe'nin maçı var diye kalabalık. Sahil yoluna çıkalım. Sahildeki polisler var ama kesmiyorlar. Sadece gel git yapıyorlar.
Her şeyimiz tam zaten ya. Susturucun var mı?
Benim yok susturucum abi.
O zaman tamam, girmeyelim. Benim tam gerçi her şeyim de.
İstiyorsan Kipa'da oturalım.
Kipa'ya bilmiyorum. Daha önce gitmedim ben ya.
Gidelim girelim. Hoşuna giderse kalalım. Çok güzel bir yerde diyorum ben sana.
İyi.
Hoşuna gitmezse oradan sahil evlerine çıkalım.
Tamam, bakarız.
Arka tarafı sahil evleri.
Değişiklik olur ya.
Buyur abi.
Eva'ya mı gideceğiz? <laughs>
Abi şu anda en yakın ulaşabileceğim yer orası.
Çantanın rengi de uyumlu.
Değildir inşallah. <laughs>
Kayıtta da sıkıntı yok. Oraları silerim.
Abi salla.
Kameranın açısını kontrol edeceğim. Bir ara duralım onu kontrol edeyim de dört K'ya çıkarttım. Açı değişiyor ama. Biraz daha kenardan falan çekiyor. Onu bir ara kontrol edeceğim. Hatırlat. Sabah eve giderken çektim. Bir saat yedide Alsancak'tan bir balçova yaptım. Oradan bastım işte video çıksın diye. Bir bakmışım kamera direkt burayı çekmiş. Yolu çekmemiş.
Bende de çok oluyor. <laughs>
Açıyı ayarlayamadım. Şimdi gidince bir benzinlikte bakalım açıya.
Kamera ölmüş mü abi ya? Kurtarmanın imkanı yok galiba.
Entegreyi değiştireyim dedim. Ben de daha önce kullandığım eski kameralar var. Onlardan söküp bileğimle buna takacaktım. Ama felaket küçücük bir şey. Yani onun için mikroskop gibi bir şey lazım. Sökemedim.
Salla abi ya.
Bayağı da uğraştım ama olmadı.
Sağ ol abi, gene uğraşmışsın ya, Allah razı olsun, hakkını helal et.
Abi bu otuz, bu yirmi. Düz söyledim.
Vallahi abi ben şimdi küsuratlı söyleyecektim, sıkıntı yok.
<laughs> Ama yaklaştım değil mi?
Şimdi şu kadar olayım mı şu kadar? <laughs> Bayiye gidersen.
Gerçi bu R bir ama olsun.
Harbi ya.
Aramızda kalsın. <laughs> Merak var mı abi? Tur atacaksan anahtarı verelim. Ayıp ediyorsun yani. Buralıyız biz de. <laughs>
YouTube'a mı çıkacağız?
Aynen, şu an YouTube'dasınız. YouTube'dan izlersiniz kendinizi.
Yok, motokeyf yaz, motokeyf.
İkisinden de izlersiniz. İkimizin de YouTube kanalı var. İkisinden de izlersiniz.
Motokeyf yaz, motokeyf.
iki milyon takipçi var.
Bunlar. <laughs> Ben de yok.
Sen önden git hadi.
Abi lütfen.
Ya benzinliğe gideceksin sen. Sen önden git.
Abi tamam hadi ne olur.
Olsun, yolu aç.
Beni önden koydun mu tehlikeli oluyor abi bak.
Hadi hadi hadi. Geç geç, biraz R yirmi beş videosu çekeyim.
Allah Allah.
Allah söyletti vallahi. O günleri de görürüz inşallah bir gün ha. <laughs> Biraz R yirmi beş görelim değil mi? Özlemişsinizdir. Anlamadım ki. Ha, dönerci. Tamam tamam. Dönerciyi tavsiye etti bana da. Gayet güzelmiş, lezzetliymiş. Tamamdır. Şu an aç değilim de bugün deneyeceğim. Gurmelik yapıyorum ek iş olarak. <laughs> Lezzetli yerler biliyorsanız yorumlara yazın. <laughs> Hepsine gideriz, tek tek deneriz.
Dedik ya dayı ya.
<laughs> Nereden? Giriyoruz mu? Unutmuşum yolları ya.
Abi.
Yolları unutmuşum. Epeydir geçmiyorum buralardan.
Eva.
Reklam. <laughs> Evden çıkarken balatalara, ön ve arka balataya V D kırk sıktım biraz temizlensin diye. Şu an zor sıkıyor. Köklemem gerekiyor sonuna kadar. Duruş mesafem uzadı yani. Temizlenir ya. Biraz zorlayınca temizlenir. Araba çıkacak galiba buradan ya.
Çok gazlar mıyız abi?
Ha?
Çok gazlar mıyız? Ona göre alacağım da.
Vallahi ben her zamankinden alacağım. yirmi liralık.
Ben de yerim.
<laughs> Şuna bak, kirlendi ya. O ne? Ha. Dumanlar geliyorlar arabadan. Önümüzdeki hafta yani on beş bin bakımları yaptırıyorum. Sasalı'ya gideceğim, Çiğli'ye.
on beş bin oldu mu be abi?
Oldu vallahi. on dört dört yüz on bir.
Benim on bir bin lira.
Sen aldığında kaçtı?
dokuz.
Sen binmemişsin bile ya. <laughs> Garaj motoru bu ha. Satsan garaj motoru diye satarsın.
Abi vallahi ben İzin gününde ya benim takıldığım kimse yok ki. Maganda bir arkadaş vardı, öldü herhalde, aramıyor.
<laughs>
<laughs> Haftada bir defa çıkartıyorum, konak yapıyorum, geri geliyor.
Ben de genelde işten eve işte. Böyle arada bir nadiren.
Aynen, güzel oluyor abi.
Hava da güzel bugün.
Fena var.
Eyvallah. Taksiciye ayar verdi. <laughs> Çıkma biz geliyoruz diye. Eyvah eyvah. Geçmiş olsun. Nereden döneceğiz?
İstiyorsan bu yoldan gidelim. Tam karşıda çıkıyoruz.
Fark etmez bana.
Buralar biraz daha temiz oluyor abi.
Tamam.
Ben diyorum şuradan çevirme deme ben. <laughs>
<laughs> <laughs> Sana bir cesaret gelmiş ya. Aynalar da kapalı.
Birlikte sürüyoruz ya. Normalde ben daha yavaş ya. Birlikte.
Ama benimkiler de kapalı. <laughs> Bana güvenme. <laughs> Arkadan kim gelse ikimiz de görmeyeceğiz.
Bir kapı açsa beni bırak zaten abi. Kapı açıldı mı beni bırak.
Ben de senin dibinden geliyorum. Sen çarptın mı ben de gideceğim. <laughs> Mesafe kısa.
Güzel güzel abi.
Sana güvendiğim için mesafeyi kısa tutuyorum.
Ya Allah abi. Buyur abi önden.
Eyvallah. Geçin geçin geçin, sıkıntı yok. Vallahi ben bir şey yapmadım. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. M T yedi çok çirkin ya. O kadar çirkin M T yedi mi olur? Değil mi abla?
Seni merak etti abi.
Işık yanmaz. Siz geçin geçin, yanmaz. Yanacağı yok baksana. İki, iki tarafa da kırmızı yanıyor. <laughs> Çok mantıksız. Şimdi bize yandı. Ne oluyor burada?
Ne abi?
Maç için mi saygı duruşu yaptılar?
Galiba.
İstiklal Marşı okundu galiba da.
Gecikti ama olsun ya.
Tüh ya, keşke yakalasaydık biz de dururduk. Neyse artık. Hep o kırmızı ışık yüzünden.
Çok zıt bir yerde yandı ya.
Aynen. Motorlarla girelim mi stada? Ama Göztepe maçı girmeyelim. Yabancı olsa neyse de. <laughs>
Ya şimdi mavi renk falan var. <laughs>
Deli Mine gibi statta motorlarla geziyormuşuz.
O stada atladı direkt.
<laughs> İşte biz de motorlarla giriyoruz. Çim sahada. Motor gitmezden sürekli böyle kaydırır. Ne yapıyoruz şimdi?
Seni tanıyan neden yok? Sen olan sana olur.
Motorun hiçbir yerinde şu an Motokeyf yazmıyor yalnız. Stickerların hepsini söktüm.
Aynen, niye yazmıyor abi?
Artık gizliyim.
Niye?
Bak sende yazıyor motorcu eleman. Bende yazmıyor.
Niye yazmıyor abi?
Yalnız senin şu yazı fontunu sevdim ha. Bana da yapalım bir tane.
Dalga geçiyorsun değil mi abi şu an?
Yok, ciddi olarak yaptıracağım ya.
Dalga geçiyorsun.
Ciddi ciddi.
Hala dalga geçiyorsun.
Ciddi ciddi lan.
<laughs> Tamam abi.
Ne yapıyoruz?
A V M daha ileride.
İyi, oraya gidelim, orada bakayım kamerayı artık.
Bir bak, beğenmezsen zaten dersen burada oturmam etmem dersen.
Tamam, sen önden git hadi, göster artık yolu.
Olur abi. İleride bir yerde trafik, trafik polisleri vardı. İnşallah dokunmaz. Ben
Bana bir şey olmaz, sen kendini düşün <laughs> inşallah.
ben gördüm mü sağa yanaşıp bırak gidip gidiyorum ben.
Debriyajı kökle öyle git, ses yapma.
Aynen abi.
Ben susturucumu taktım aga. İstediğim kadar yanlarım. Bugünkü polisler bence fazla dokunmaz. Maç var ya, çoğunluk ona bakıyor. Ulan kendimi görüyorum lan, ne kadar yakışıklıymışım ben. Vizörden kendimi görüyorum. <laughs> Sürttün sürttün, çizdin arabayı. Debriyaj balataları gitti.
Sağda da durduruyorlar bazen abi.
Burası açıldı mı? İstinye Park? Açılmadı mı daha?
Daha açılmadı.
Merak ettim nasıl bir şey olacak.
Büyük bir yapı. Güzel bence.
Türkiye'nin en büyük A V M'lerinden birisi olacakmış. İddialı geldiler ama bakalım.
Gelin abi ya.
Gezeriz gezeriz. Keşfe çıkarız. Orada amcalar var. Ama bir şey yapmazlar herhalde ya. Amcalar var orada diyorum. Fazla bağıttırma geçerken.
Yoksa mı iyiyim iyiyim iyiyim. <laughs>
İkinci viteste filan kalk. Yavaş git. Dinlensin biraz motorlar. Sessizlik.
Eyvallah. Hyundai. Öf, toz toprak. Gözüme kaçtı değil mi? Nereden? Soldan mı? Ben sana uyuyorum, sana. Tamam.
Terbiyesiz motorcu.
<laughs>
Karayollarını kirletiyorsun.
Geç sen geç. Otobüse yol ver, otobüse yol ver. Seviyorum bu sesi ya.
Korkutuyorsun sen.
Lastikler yanmasa ses çok güzel. Sürekli yaparım da. Lastiğim bitiyor. <laughs> Daha yeni taktım.
Benim lastik niye ötmüyor abi? Frene bastığında o sesi vermiyor.
He?
Niye?
Niye? Öter senin de. Sen tam kaydırmıyorsun ki. Lastik kaydıktan bir iki saniye sonra geliyor ses. Hemen gelmiyor. Yani basılı tutman lazım. Fren tuşuna basılı tutacaksın.
Çekiş yapalım mı abi?
<laughs> Geriye al biraz sen.
Ben burada kaldım.
Ne güzel işte. Seni oraya sıkıştırdım. <laughs>
Görüşürüz abi.
Kitlemeye gerek var mı ya disk kilidini? Emin misin?
Endişeye mal yok endişeye. Sen ne dilersen gerçek olur.